yirmi iki Haziran iki bin yirmi üç Perşembe, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da demiryolları krizi büyüyor. Sendika ve şirket arasında uzlaşma hala sağlanamadı. Süresiz grev kapıda. Sendika ayda en az altı yüz elli avro zam istiyor. Deutsche Bahn ise yüzde on iki zam ve iki bin sekiz yüz elli avro enflasyon primi öneriyor. Sendika temsilcisi teklif edilen oran çok düşük, sözleşme süresi çok uzun dedi. Şirket ise sendika uzlaşmaya gönüllü değil, bu durum yolcularımızı olumsuz etkileyebilir açıklamasını yaptı. İki gündür beklenen fırtına başladı. Demiryollarında bugün ve yarın iptaller ve gecikmeler yaşanacak. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde yaz tatili bugün itibarıyla başladı. dört Ağustos'a kadar sürecek. Tatil nedeniyle Almanya içi trenlerde aşırı yoğunluk bekleniyor. Zaten çok yoğundu. Tatille birlikte yer bulmak iyice zorlaşabilir. Hava Taşımacıları Birliği de havalimanlarında yoğunluk bekliyor. Bu sene uçuşlar geçen seneye göre yüzde kırk altı arttırıldı. Ancak personel sayısı neredeyse aynı. İki kişinin işini bir kişi yapmaya devam ediyor. Havayolu şirketleri fiyatlarını arttırdılar. Güvenlik kontrollerinde uzun süre beklemeyi göze almak lazım. Münih Üniversitesi Ekonomik Araştırmalar Enstitüsü bu sene ekonomide büyük bir daralma bekliyor. Milli gelir bu yıl yüzde sıfır nokta dört azalacak tahminlere göre. Bu daha önce yapılan tahminlerden yüksek bir düşüş anlamına geliyor. Hükümet ek bütçe sağlamayı planlıyor ancak C D U C S U iki bin yirmi birde alınan altmış milyar avroluk borcu Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı. Soruşturma açılmasını istedi. Hükümet ise bu paranın salgının sonuçlarıyla mücadele etmek için kullanıldığını savundu. Salgın nedeniyle borç freni askıya alınmıştı. Frankfurt Bölge Mahkemesi enerji şirketlerinin müşterilerden gerekçesiz şekilde ön ödeme talep edemeyeceğine hükmetti. Bir şirketin yaptığı zammın yasa dışı olduğuna karar verdi. Tavan fiyat getirildikten sonra şirketlerin fiyatları indirmesi bekleniyordu ancak bazı şirketler bunun yerine yükselttiler. Bu davanın diğer davalar için de emsal teşkil etmesi bekleniyor. Bakanlar Kurulu iklim koruma yasasındaki değişiklikleri de onayladı. Buna göre iklim hedeflerinin kontrolü geriye dönük değil, ileriye dönük uygulanacak. iki bin kırk beş yılında sıfır emisyon hedefi var. Yani inşallah yirmi iki yıl sonra doğayı hiç kirletmeyeceğiz diyorlar. Sağ partiler bu düzenlemeden de memnun kalmadılar. Fransa'nın başkenti Paris'te bir binada patlama meydana geldi. elli kişi yaralandı. Patlamanın doğal gaz kaçağı sebebiyle gerçekleştiği düşünülüyor. Fransız hükümeti aşırı turizm stratejisini de yürürlüğe soktu. Paris'te büyük bir barınma sorunu yaşanıyor. Buna rağmen bu sene otuz yedi milyon turist ağırlamayı planlıyor Paris. Hükümet alternatif yerlere seyahatleri özendirmek için sosyal medya fenomenleriyle çalışmayı düşünüyor.
Titanic enkazına turistik gezi düzenlerken kaybolan bir denizaltı vardı. Umutlar kesilmeye başlandı. A B D, Fransa, İngiltere ve Kanada arama kurtarma ekipleri gönderdiler. Bir bilet iki yüz elli bin dolardan satılıyordu. İçinde dört milyarder ve bir kaptan var. Deniz altında doksan altı saatlik bir oksijen kaynağı olduğu açıklandı. Süre bugün bitti. Belki de mucize bir kurtuluş gerçekleşir. bin dokuz yüz yetmiş birde Peru'da bir uçak düşmüştü. İçinde doksan bir kişi vardı. doksanı öldü. Sadece on yedi yaşındaki bir Alman çocuk Julian hayatta kalmayı başardı. Oturduğu koltuk havaya fırlamıştı. Uçak yanarken o alevlerden uzağa ormanın içine düşmüştü. Kendine geldikten sonra günlerce yürüdü ve tahmin ettiği gibi altıncı günde suya ulaştı. Zehirli böceklere basmamak için suyun içinde yürümeye devam etti. Yanında bıçak ve çakmak yoktu. Zor dayandı ancak bir süre sonra bir balıkçı teknesi görmeyi başardı ve kurtuldu. Bir yönetmen Herzog aynı uçaktan bilet almıştı ama son dakikada yapılan bir değişiklik nedeniyle programı iptal edilmişti. O da hayatta kaldı. Julian'le tanıştı ve bu hikayenin belgeselini çekti. Adına Umudun Kanatları dediler. Her zaman umut vardır. Ancak küçük kızın bilgisi de vardı. Ormanı tanıyordu. Annesi babası zoologtu. Ona her şeyi öğretmişlerdi. Zehirli hayvanları biliyordu. Lüks yolcu gemisi Titanic bin dokuz yüz on ikide iki bin iki yüz yirmi dört yolcusu ve mürettebatıyla birlikte sulara gömülmüştü. Kazada bin beş yüzden fazla kişi hayatını kaybetti. İlk olarak zenginler, birinci sınıf bileti olanlar kurtarıldı. Diğer yolcular barakalara kilitlendi. Onlar ancak zenginlerden kalan yerlere alındı. Bugün de benzer bir manzarayla karşı karşıyayız. Akdeniz'de sadece bir haftada beş yüz kişi hayatını kaybetti. Ancak tüm dünya bu denizaltını konuşuyor, onu kurtarmaya çalışıyor. Yunanistan mültecileri geri itmekle suçlanıyor. Avrupa Birliği'nin bu konuda açık raporları var ama görmezden geliniyor. Sonuç bir hiç. Türkiye'de geri kabul anlaşması karşılığında bir miktar para aldı. Ancak Türk vatandaşlarına vizelerin kaldırılacağı sözü tutulmadı. Bu konuda kimse adım atmadığı gibi bunu herhangi biri gündeme bile getirmedi. İngiltere Merkez Bankası faiz arttırımına gitti. Faizleri yüzde beşe yükseltti. Bir buçuk senede on üç kez faiz arttırmış oldu. Sebebi enflasyonun kontrol edilmek istenmesi. Faizler yükselince emlak piyasasında da düşüş bekleniyor. İsviçre Merkez Bankası bile faiz arttırdı. Faizler yüzde bir yetmiş beşe çıktı. Türkiye'de uzun süredir ilginç bir ekonomi politikası uyguluyordu. Bugün yirmi üç ay sonra tam altı yüz elli baz puan faiz arttırımına gitmek zorunda kaldı. Faizler yüzde on beşe çıktı ancak beklentilerin altında kaldığı için bir avro yirmi yedi liradan işlem gördü. Diğer açıdan bakarsak bir T L sıfır virgül sıfır otuz yedi avro oldu. Sosyal medyada yine bir grup gurbetçiler yaşadığınız edebiyatına başladı ama fiyatlar da yükseliyor. Biz aynı parayı harcıyoruz. Bizim için bir şey değişmiyor ama bunu anlatamıyoruz. Hollanda'da hükümetle çiftçiler yine anlaşamadılar. Çiftçi birliği masadan kalktı. Koalisyon emisyon oranlarını yüzde elli azaltmak istiyor. Çiftçilerse oranın azaltılmamasından yana, çünkü onlar için bu ek maliyet anlamına geliyor.
Belçika'da bakanların hükümeti eleştirmesi yasaklandı. Bakanlar Kurulu'nun yeni siyasi ahlak genelgesine göre kabine üyeleri kabine kararlarını kamuoyu önünde eleştiremeyecekler. Ya susacaklar ya da istifa edecekler. İki seçenekleri var. Burada hedefteki parti koalisyon ortağı Yeşiller'di. Genel başkanları da artık ifade özgürlüğü olmayan bakanlar var. İstediğimiz demokrasinin bu olduğunu düşünmüyorum diye konuştu. Yani daha ilk günden hükümeti eleştirmiş oldu. Hollanda'da dört bin yıllık kutsal bir alan keşfedildi. Arkeologlar Rotterdam yakınlarında aynı zamanda güneş takvimi olarak kullanılan hendeklerden ve mezarlardan oluşan yeni bir keşif yaptılar. Birleşmiş Milletler ise dünya genelinde üç yüz altmış milyon kişinin insani yardıma ihtiyaç duyduğunu duyurdu. yüz on milyon kişi ise zorla evlerinden oldu. iki yüz altmış milyon kişi açlık tehlikesiyle karşı karşıya. İnsan nankör bir canlı. Biz Avrupa'da yaşıyoruz. Birçok kişi filanca marka telefon, filanca model araba alamadı diye üzülüyor. Bunun için sevdikleriyle kavga edenler bile var. Diğer taraftan Afrika'da beş milyon çocuk açlıktan ölüyor. Nazım'ın çok güzel bir şiiri var. Açların göz bebekleri. Değil birkaç, değil beş on, otuz milyon aç bizim diyor. Kimi kemik dizlerine vurarak yuvarlak bir karın taşıyor. Kimi deri, deri, yalnız yaşıyor gözleri. Kırımlı yazar Milyavski, Nazım'ın Kırım'a geleceğini duyuyor. Onun hakkında bir edebiyat dergisinde yayımlanmak üzere yazı yazıyor. Üstada götürüp göstermek istiyor. Hata olmasın. Açların göz bebekleri için de şöyle yazmış. Bu şiir milyonlarca insanı geçim maddelerinden mahrum bırakan Türkiye'nin idarecileri için bir suçlamadır. Nazım yazıyı okuyor ve insanlara sanatımı anlattığınız için teşekkür ederim diyor. Yalnız bazı yerlerde hatalar var. Yazının bu bölümünü gösteriyor ve ben diyor bu şiiri Rusya'da Volga Havzası'nda açlık çekenler için yazmıştım. bin dokuz yüz yirmi bir yılında bir akşamdı. Moskova'da meydanda iki kamyon durdu. Birinin üstüne sinema perdesi çektiler. Açlar adlı bir film gösterdiler. Bu şiir o gece sabaha karşı yazıldı. Kimin için yazıldığı önemli değil aslında. Afrika'da, Asya'da, Avrupa'da fark etmez. Soru şu, dünyanın en ücra köşesinde bile sıkıntı çekenin derdini biz hissedebiliyor muyuz? Yoksa açlık ordusu dünyanın bütün kıtalarında, bütün ülkelerinde aynı anda yürüyor. Yürüyor ekmeğe doymak için, ete doymak için, kitaba doymak için, hürriyete doymak için. Yürüyor köprüler geçerek, kıldan ince kılıçtan keskin, yürüyor demir kapıları yırtıp kale duvarlarını yıkarak yürüyor. Ayakları kan içinde. Biz bunları görüyoruz. Ne olup bittiğinin farkındayız. Susuyoruz. Sadece ve sadece kendimizi düşünüyoruz. Bugün fırtına var dışarıda. Ama yepyeni bir mevsim de başladı. Günler uzun, yaşamak güzel. Yarın ömrümüz yeterse yine sonbaharı göreceğiz. Ve biz cansever gibi pencereden bakıp elimde bir çiçekle yaz geçti diyeceğiz gene.
Ve bugün çepçevre oturduk masanın başına gene. Susmanın su kenarındayız bugün. Ne kadar sevgiyle konuşsak konuşuyoruz da korkuyoruz göz göze gelince Hilmi Bey. Korkuyoruz. Sanki gözler rakiptir de birbirine, öyle değil mi? Ve bir yokuştan iner gibi oluyoruz. Bir yokuştan bir yokuşa sürekli. Nereye? Bilmem ki. Hoşça kalın.